Galatasaray, Ziraat Türkiye Kupası A grubu ilk hafta maçında R A M S Başakşehir'i konuk etti. Mücadele bir ila sıfır sarı kırmızılıların üstünlüğü ile sona erdi. Galatasaray'a galibiyeti getiren golü yirmi iki dakikada Ahmet Kutucu kaydetti. Kupaya üç puan ile başlayan sarı kırmızılılar, gruptaki ikinci maçında deplasmanda Fethiyespor ile karşı karşıya gelecek. Başakşehir ise kendi sahasında Boluspor'u konuk edecek. Kupada namağlup serisi yedi maça çıktı Galatasaray, Türkiye Kupası'ndaki namağlup serisini yedi maça çıkardı. Son olarak kupada yirmi dokuz Şubat iki bin yirmi dörtte Fatih Karagümrük'e mağlup olan Galatasaray, sonrasında organizasyonda çıktığı yedi maçta beş galibiyet ve iki beraberlik yaşadı. Ahmet Kutucu, bu sezon ilk golünü attı. Galatasaray'ın milli oyuncusu Ahmet Kutucu, bu sezon ilk kez rakip fileleri havalandırdı. Bu sezon ilk kez on birde görev alan Ahmet Kutucu, R A M S Başakşehir maçına kadar da altı Süper Lig ve bir UEFA Şampiyonlar Ligi karşılaşmasında oyuna sonradan dahil oldu. Maçın yirmi ikinci dakikasında Sané'nin pasıyla topla buluştuktan sonra R A M S Başakşehir'in ağlarını sarsan Ahmet, bu sezonki ilk golünü kaydetti. Davinson Sanchez'den kritik müdahale. Galatasaray'ın Kolombiyalı savunma oyuncusu Davinson Sanchez, yaptığı kritik müdahale ile maçın bir ila bir e gelmesini önledi. Maçın yetmişinci dakikasında Hamza Güreler'in uzun pasıyla savunma arkasına sarkan Bertuğ Yıldırım, kaleci Günay Güvenç ile karşı karşıya kaldı. Sarı Kırmızılıların savunma oyuncusu Sanchez, Günay'dan sıyrılmaya çalışan Bertuğ'un havalandırdığı topa müdahale ederek meşin yuvarlağı kornere gönderdi. Günay'dan kritik kurtarış. Galatasaray'ın file bekçisi Günay Güvenç, son dakikalarda kritik kurtarışa imza attı. Maçın doksan artı dördüncü dakikasında Ebosele'nin soldan ortasında Bertuğ Yıldırım'ın ceza sahası içinde yaptığı kafa vuruşunda kaleci Günay Güvenç, direkt dibinde yaptığı kurtarışla gole izin vermedi. Taraftarlar, maç sonunda Günay'ın lehinde tezahüratlarda bulundu. Maçtan dakikalar yirmi iki dakikada Galatasaray öne geçti. Sané'nin pasında topla buluşan Ahmet Kutucu, yayın solundan ceza sahasına girdi. Onur Bulut'tan sıyrılan Ahmet, Hamza Güreler'in önünde sol çaprazdan yaptığı vuruşla meşin yuvarlağı kaleci Muhammed Şengezer'in sağından filelerle buluşturdu. bir ila sıfır. yirmi dokuzuncu dakikada R A M S Başakşehir, net bir gol pozisyonunu değerlendiremedi. Arda Ünyay'ın ceza yayının solunda kaptırdığı topun sahibi olan Ömer Ali Şahiner, bekletmeden pasını Bertuğ Yıldırım'a verdi.
Sol çaprazdan ceza sahasına giren Bertuğ, Meşin yuvarlağı penaltı noktası civarındaki Shomurodov'a aktardı. Özbek oyuncunun uygun durumda çıkardığı şutta top yandan out'a gitti. Galatasaray, karşılaşmanın ilk yarısını bir ila sıfır önde bitirdi. elli sekizinci dakikada Ivan Brnic'in sol çaprazdan uzak direğe yaptığı vuruşta kaleci Günay Güvenç Meşin yuvarlağı kornere çeldi. altmış birinci dakikada Galatasaray ikinci gole çok yaklaştı. Torreira'nın kendi yarı sahasından uzun pasında sağ kanattan hareketlenen Barış Alper Yılmaz, topu kontrol edip çaprazdan ceza sahasına girdikten hemen sonra altı pas çizgisi önündeki Icardi'yi gördü. Arjantinli oyuncunun karşı karşıya yaptığı vuruşta Meşin yuvarlak kaleci Muhammed Şengezer'den döndü. Icardi'nin havalanan topa son çizgi üzerinde dar açıdan yaptığı vuruşta Muhammed, topu kornere tokatladı. yetmişinci dakikada Başakşehir tehlikeli geldi. Hamza Güreler'in uzun pasında sağ çaprazdan savunmanın arkasına hareketlenen Bertuğ Yıldırım, ceza sahasında kaleci Günay ile karşı karşıya kaldı. Bertuğ'un topu havalandırarak Günay'dan sıyrılmaya çalıştığı esnada araya giren Davinson Sanchez, Meşin yuvarlağı kornere göndererek tehlikeyi savuşturdu. doksan artı dördüncü dakikada Ebosele'nin sol çaprazdan ortasında Bertuğ Yıldırım'ın ceza sahası içinde yaptığı kafa vuruşunda kaleci Günay Güvenç, şık bir kurtarışa imza atarak gole izin vermedi. Galatasaray, karşılaşmayı bir sıfır kazandı. Stat, R A M S Park Hakemler, Halil Umut Meler, Mehmet Emin Tuğrul, Esat Sancaktar Galatasaray, Günay Güvenç, Sallai, Arda Ünyay, Abdülkerim Bardakçı, D K. kırk altı Davinson Sanchez, Kazımcan Karataş, Gökdeniz Gürpüz, D K. yetmiş bir Yunus Akgün, Sara, Sane, D K. kırk altı Barış Alper Yılmaz, İlkay Gündoğan, D K. kırk altı Torreira, Ahmet Kutucu, D K. seksen dört Yusuf Demir, Icardi R A M S Başakşehir, Muhammed Şengezer, Onur Bulut, Opoku, Hamza Güreler, Ömer Ali Şahiner, D K. altmış dört Fayzullayev, Berat Özdemir, D K. altmış üç Onur Ergün, Kaluzinski, Da Costa, D K. yetmiş dört Selke, Shomurodov, D K. altmış dört Ebosele, Brnic, D K. yetmiş dört Harit, Bertuğ Yıldırım Gol, D K. yirmi iki Ahmet Kutucu, Galatasaray, Sarı Kartlar, D K. yirmi yedi Sallai, D K. kırk Ahmet Kutucu, D K. yetmiş sekiz Arda Ünyay, Galatasaray.